Evet, öncelikle bu kadim şehrimizde her yerinden tarih fışkıran bu güzel şehrimizde kıymetli kardeşim Mehmet'le beraber olmaktan duyduğum memnuniyeti burada bir kez daha belirtmek istiyorum. Gerçekten Tokat çok güzel bir şehir. Tarihiyle, dokusuyla, gastronomisiyle birçok anlamda hem turizmiyle hem kültürüyle ülkemizin kıymetli şehirlerinden bir tanesi. 2 gündür doya doya gezdik. Değerlendirmelerde bulunduk. Bakanlık olarak yapabileceğimiz neler varsa onların istişare etme fırsatını bulduk. Ve tabii ki 20 yıllık bir dostluğa, ilkokulda başlayan, daha doğrusu 40-41 yaşındayım, 9 yaşında başlayan bir serüvenle bugünlere kadar geçmişimizde yad etme fırsatı bulduk. Öncelikle ev sahipliği için kendisine teşekkür ediyorum. Güzel bir seyahat oldu benim için. Dediğim gibi Kültür Turizm Bakanlığı olarak şu an içerisinde bulunduğumuz bu güzel bedesten bile otel olarak hizmet etmekte ve Vakıflar Genel Müdürlüğümüzün mülkiyetinde olan bir yapı. Bu bölgede yine birçok müzemiz ve tarihi yapımız var. Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün restore ettiği, Tokat'ımızın kültürüne hem de turizmine kazandırdığı. Dediğim gibi birçok kültürel faaliyette bulunmak için iyi bir değerlendirme fırsatı bulduk. Güzel bir seyahat oldu benim için.
Evet, ben de Sayın Bakanıma çok teşekkür ediyorum. Tabii uzun yıllardan beri bir dostluğumuz devam ediyor. Rabbim sağlık sıhhat versin.
Amin.
Dostluğumuz devam edecek. Tabii bakanlık olarak sağ olsun bize çok büyük destekleri var. Tokat'ımıza çok büyük destekleri olacak. Beraber gezdik, turladık. Bütün turizm akslarını gördük. Şimdi Deveciler Hanı'ndayız. Gerçekten burası da çok güzel restore edilmiş, hizmete açılmış bir yer. Kendisini burada ağırlamaktan dolayı da ayrıyetten mutluyum. Tabii bu gezi sırasında eski anılardan da çok bahsettik. Çok keyifliydi. Rabbim bize nasip etti. Ona bakan yardımcılığını, bana da belediye başkanlığını, sonra yıllar sonra Tokat'ta tekrar buluşma fırsatı buldum. Kendisi bize şeref verdi. Çok da mutlu oldum.
Evet, ben de tekrar teşekkür ediyorum. Dediğim gibi Cumhur İttifakı çok güçlü bir şekilde Tokat'ta çalışmaya devam ediyor. Kıymetli vekillerimize, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Beni burada çok güzel bir şekilde ağırladılar. Kendi evim gibi hissettim. Daha güzel programlarda inşallah bir araya geleceğiz. Teşekkürler.